Ramazan Kayan. Evsizlik. Hayat eve sığarla başlayan en son üniversiteli gençlerin ev ve yurt ihtiyaçlarıyla yoğun bir gündem oluşturan ev gerçeğimizle yeniden yüzleşmeye adeta mecbur kaldık. Kısıtlanmış pandemi günlerinde evi yakından tanıdık. Yeniden keşfetmeye çalıştık. Gördük ki ev olduğu yerde durmuyor, olduğu gibi kalmıyor. Ev değişiyor, dönüşüyor. Evin ruhu, rayihası gidiyor. Çok katlı evlerin kasveti büyüyor. Evlerimizin metrekareleri büyüse de ruhumuz daralıyor, kalbimiz sıkışıyor. Kendimizi dışarı atmak istiyoruz. Dışarının çekim gücüne karşı koyamıyoruz. İçeri içimizi ısıtmıyor. Gönle huzur vermiyor. Gözümüz dışarıda. İçeri, dışarı dengesini bir türlü kuramadık. Evin dışında oyalanarak eve ne kadar sahip çıkabiliriz? Bu saatten sonra eve dönmek mümkün mü? Çünkü evdeyken bile dışarıdayız, uzağız. Evlerimizde uzaktakiyle birlikte yaşıyoruz. İçindekileri ihmal ediyoruz. Evdeki haleti ruhiyemiz nedir? Evde mukim miyiz, mahkum muyuz? Ev mi, cezaevi mi belli değil. Şunu bilmeliyiz. Evi muhkem kılan, evde mukim olanların muttaki oluş ve duruşlarıdır. Takva temelli inşa edilmeyen evler, her türlü deprem ve depresyona dayanıksızdır. Her türlü kaos, kabus ve krize karşı tercih edeceğimiz konutların sigortası, kulluk ve kardeşlik bilinci olmalıdır. Çünkü konforlu yaşamların arkasında saklı duran kof hayatlar, kokuşan ilişkilerdir. Güvenlikli sitelerde güvenliksiz ve huzursuzluk had safhada. Tüketim toplumu önce evi ve aileyi tüketti. İdeallerimizdeki ev mitiyle hiçbir evi beğenmez olduk. Kredi kartları toplumunda neredeyse tüm evler ipotek altında. Helal kazanç ile alınıp alınmadığı, eve giren kazancın helal olup olmadığı çok da kimseyi ilgilendirmiyor. Kiracı kalmamak adına her şeyi kanıksadık. İnancımızı önce ikametgahımızda ikame etmemiz gerekirken ihmal ettik. Şimdi de ifsadın önüne geçemiyoruz. Evin halleri değişti. Harama açık hanelerde haya, huzur kalmıyor. Mahremiyetler zedeleniyor, maneviyat bozuluyor, merhamet azalıyor. Artık ev bizi sarmıyor. Kaybettiğimiz huzuru dışarıda arıyoruz. Nasrettin Hoca'nın yüzüğü misali. Evi kaybedince biz de kaybolduk. Kentlileşen köylülerin sosyolojisinde evdeki evrim oldukça hızlı. Kentsel dönüşüm sadece mahalleye değil, eve de kastetti. Dedeleri gecekondularda hayata tutunurken, şimdilerde torunları plazalara taşınmış durumlarda.
Çok katlı apartmanlarda her bir daire neredeyse bir gayya kuyusu gibi. Diğer tarafta dijital dünyanın göçebesi olmuş bir kuşakla karşı karşıyayız. Mega kentlerde melankolik kitleler. Evet, sosyolojik olmaktan öte ontolojik kabuğumuzun parçası olan evlerimiz delik deşik. Peki bu durumda ne yapmalı? Önce evden başlamalıyız. Islah, imar ve inşa için. Ev önce gönülde inşa edilir. Ev, tasavvur ve tasarımını müteali olandan hareketle netleştirmeliyiz. Kalıcı cennet konutlarını önceleyerek geçici dünya konutlarındaki çürümenin önüne geçebiliriz. Yeryüzünün en sade evi olan ilk evden, Beytullah, Allah'ın evinden ilham alarak evlerimizdeki savrulmayı durdurabiliriz. Kıble ayarlı evlerle kurtuluşa erebiliriz. Bunca tufan ve tuğyan arasında Hazreti Nuh'un gemisi misali sığınak, barınak, korunak, ocak olacak evler lazım. Ev, varlığımızın ilk evrenidir. Bir nebze ibret için mazlum coğrafyalarımızdaki mülteci kamplarındaki milyonlarca muhacir, mülteci ve mazlum kardeşlerimize bir günde olsa misafir olmalıyız. Yurtsuzluk ve yuvasızlığın ne anlama geldiğini belki o zaman daha iyi anlayabiliriz. Modernizmin evsizliğinden Allah'a sığınırız. Şimdi Hazreti Asiye'nin duasına iştirak etme vaktidir. O Asiye, Rabbim bana katında cennette bir ev yap. Beni Firavundan ve onun kötü işinden koru ve beni zalimler topluluğundan kurtar demişti. Tahrim on bir.